Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kart açılımı videosu çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir sürü dop dolu var. Böyle bir sürü arkadaşlar.
Benim de benim de üç tane var arkadaşlar. Şurada da dört tane.
Ben on liraya aldığım için çok var. Şimdi ilk Yusuf Ömer'den başlıyoruz. Başla sen hadi.
Şimdi şu e, bu özel kart açmadı.
Hayır, bunu en son açacağız.
Tamam işte bunu en son açacağız.
Takas yaptık arkadaşlar.
Takas yaptık açmadan önce.
Tam şuraya koyun.
Koyayım buraya. İlk şurada Ronaldinho ile Mbappe.
Hadi hadi aç. Ve arkadaşlar benim taktiğim var, onu yapacağım.
Şimdi ben de onu yapacağım.
Açar. Benim taktiğimi çaldı. Benden çaldı.
Bakalım arkadaşlar. Normal. Bu da normal. Açıyoruz. Haaland ve Sommer.
Tamam göster. Göster.
Şöyle.
Yakından göster ama. Heh, tamam şimdi aç, öbür kutusunu aç. Arkadaşlar benimkiler daha iyi diye düşünüyorum.
Bir tane de farklı var. E, futbol. Bir tane daha aynı var.
Ha evet.
Bunu da açalım.
Siz izleyin ya.
Bu normal.
Benimki daha iyi gelecek.
Bu Dünya Kupası. Evet. Theo Hernandez ve Marc Bartra çıktı.
Oo.
Trabzonspor'daki Bartra ve Theo Hernandez.
Arkadaşlar Yusuf Ömer Bart, Bart'a Trabzon'da oynuyor. Trabzon'un olduğu için. Zaten onun kanalı da var, izlemişsinizdir.
Bunlar da güzel.
Hadi aç oğlum. Abi son mu?
Evet.
Sonuncu mu?
Bu da e-futbol. En farklı olanı. Bu biraz daha zor açılıyor. Daha iyi paketlemişler. Bant var.
En iyisi benimki.
Evet.
Öbürküsünü de üflemedim ben.
Bu ne?
Hadi göster.
Oo. Harry Kane ve Galatasaray Nef Stadyumu çıktı. Galatasaray Nef Stadyumu. Bu da Harry Kane.
Aa, Süper Lig'den oyuncu çıkmadı. <laughs> Hadi. Evet arkadaşlar, takas ettiğimiz karta karta geçelim. Evet arkadaşlar şimdi açıyor, hadi aç. Bunu aç.
Bunu en son açacağız ya.
Ha birlikte mi açacağız?
Evet.
Ha tamam. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Benim bir sürü var. Bir sürü, tam şuraya çekeyim arkadaşlar.
Bir tane açayım daha.
Şov yok. Evet arkadaşlar açıyoruz. Benim taktiğim var.
Hepsini üflersin. Oho.
Kardeşim.
Hepsini üfleme.
Evet arkadaşlar açıyorum.
Muleka.
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi Muleka ve Hakimi.
Beşiktaş'tan Muleka ve Hakimi. Güzel bence.
Nereye koyalım? Şuraya koyayım. Poşetini de şuraya atalım. Arkadaşlar üflemeyi çok yapmayacağım. Şöyle.
Serdar Aziz yine şeyden çıktı ve Mbappe.
Ve Kylian Mbappe.
Mbappe ama
Ve Serdar Aziz. Hakimi ile Mbappe çıktı. Aa, yeni şey mi oldu sağ bekim? Şeyden de Walker'dan daha iyidir.
hakim bende vardı.
Şimdi böyle. Evet arkadaşlar açıyorum.
Yine aynısı.
Arkadaşlar aynı çıktı.
Muleka ve heh, hakim.
Geçelim. Hakimi. Mbappe diyecektim değil mi?
Evet.
Ne oldu? Ve arkadaşlar Bellingham böyle göstereyim.
Bellingham ve Emre Mor.
Ve Emre Mor Türkiye. Turkish. Şimdi bir daha açıyoruz.
Çabuk hadi hızlı, hepsini üfleme ya.
<laughs> Burası göster. Evet arkadaşlar Umut Bozok çıktı.
<laughs> Umut bir dakika, Fransalı yapmışlar lan.
Bakayım. Umut Bozok işte. Aa, Türkiye'de mi bu?
Türkiye'li de yanlış koymuşlar. Evet arkadaşlar, Umut Bozok'u Fransalı yapmışlar.
Evet tamam koy. Fransa. Şimdi geldik, efsane çıktı, efsane.
Basım hatası. Basım hatası.
Ve Maldini.
Oo, doksan dörtlük.
Geçiyoruz öbürküne. Üfleyeceksin işte da. Sen üflemedin bazı kartlara. Aha, ikon Brezilya hem de. Brezilya.
doksan dörtlük.
Ronaldinho herhalde.
Ronaldinho. Edin Visca.
Edin Visca.
Bir sürü Spor Toto Süper Lig'den çıktı.
Ronaldinho. doksan dörtlük. Oğlum takas ettiğimiz kartlar var ya, onları çok merak ediyorum.
Böyle ben hiç merak etmiyorum çünkü çok kötü çıkacaklar. Hepsini üfleme ya.
Bakma kardeşim. Van Dijk.
Virgil van Dijk. Bu da
Ersin Üzgün.
<laughs>
<laughs> Ersin Destanoğlu. Öbürkünü açıyoruz. Nerede çok? Bunu üflemeyeceğim, bakayım ne çıkacak. Evet arkadaşlar efsane, onu göstermeyeceğim.
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. Bak üflemedim, şansa bak. Eto.
Samuel.
Arkadaşlar benimkiler daha iyi çıktı. Yorumlara yazın kiminki daha iyi çıktı. Ah.
Senin yirmi tane olduğu için olabilir mi?
Buna da üflemiyorum, hadi bakayım.
Kötü çıktı bu. Enkudu.
Enkudu. Şöyle bir daha göstereyim. Enkudu. Ve Vardy. Bana bir gol, gol sözüm vardı. Sese gel diyordu ya. O daha bir sürü var arkadaşlar. Beklemede kalayım. Şimdi buna da üflemiyorum, hadi bakayım.
Oo.
Ve Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Ve
Dele Alli Beşiktaş. Bunu üfleyeceğim artık.
bu arada o Delal değil ki.
Dele Alli.
Oğlum Delal normalde öyle mi?
Lan Dele Alli ya.
Tam da öyle değildi ki lan normal.
Üf. <laughs> Arkadaşlar. Batı batı Goat. Baçu ha ha. yetmiş yedilik.
Baçu ha ha ne ya?
Çık bakayım. Ve Haaland.
Haaland bende de vardı arkadaşlar.
Ama seninkini göster bir. Bak benimki böyle.
Benimki farklıydı.
Benimki böyle.
Benimki de
Seninkini göster. Onunki de böyle. Benim Totti Ali. Totti. Evet, geçiyoruz öbürküne. Willian Arao
kaç tane şey çıktı ya?
ve Depay.
Memphis Depay.
O da var.
Az kalmış ama.
Selam aleyküm. Hayır hayır göstermeyeceğim.
Oo.
Dur dur dur. Gnabry. Gördün mü sen?
Gördüm. Mara. Mara.
Maradona. <laughs> İşte bu be. En iyileri bana çıktı.
Mara'dan bende de var ki.
Ama bu kart mı?
Evet. Bundan mı vardı ya? O, görmedim bu arada.
<laughs> Altay Bayındır.
<laughs> Ve
Pellegrini. Bu kim oğlum ya?
bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika.
Abi sal ya.
Bu Altay Bayındır'ı niye Premier Lig şeyine koymuşlar kartına?
Bakayım. Ya tamam boş ver ya.
Altay Bayındır'ın Premier Lig'de ne alakası var?
Devam et. Evet arkadaşlar yine Hakimi.
Ve
Muleka.
üç tane aynısından çıktı.
Azıcık yakınlaşacağım. Yoruldun değil mi bakmaktan?
Abdülkadir Bardakçı.
Abdülkadir'im. İşte ben şey istiyorum.
Abdülkerim.
Zaniolo istiyorum ya.
Oo. <laughs>
Arkadaşlar Galatasaraylı olduğum için buna çok seviniyorum. Abdülkadir Bardakçı. Ama öbürküne bakın.
Bu arada seksen sekiz yetmez.
Öbürkü. Neymar Junior. Arkadaşlar son dört kartım kaldı. Bu açık.
Yine mi aynısı?
Enkudu.
Ha, evet bu da aynısı.
Golün sözü vardı.
Son bir tane kaldı. Ondan sonra da takas ettiklerimiz.
İkon, ikon, ikon çıktı.
Ne ikon çıkmasına niye bu kadar seviyorum ki?
Abi sen ikona bakmasana.
Olabilir. Olabilir yani.
Edin Visca.
Yine aynısı.
Bir daha Ronaldinho. Şansa bak ya. Şeyi getirsen olmaz mıydı? Pele.
Sen şey istem istemiyor musun Cafu?
Zaniolo da istiyorum. Bir de ikisinden de aynısı çıkıyormuş.
Cafu'yla Zaniolo.
İtalya. Ama ikon.
Yine Umut Bozok ve yine Maldini.
Umut Bozok. Maldini.
Bu arada Umut Bozok'u nasıl doksanlık yapabiliyorlar ya?
Evet şimdi sen aynı anda mı açalım yoksa ilk sen aç sonra sen aç.
Evet bunları bekle.
Sen çek. Hayır sen aç.
Tamam bunları takas ettiklerimiz.
Ver bakayım. Oğlum bir de ikon çıkıyormuş sana. Düşün. Keşke vermeseydim derim. İkon değil. Hadi hadi.
Hem de çok kötü çıkacak bu arada. Burada ikisi de çok kötü.
Tamam. Hadi hadi.
Ersin Destanoğlu ve
Van Van Dijk.
Ersin Destanoğlu ve Van
Evet şimdi bana geliyoruz. Tık tık kalplerin attığı an. Geliyor.
çok kötü çıkacak arkadaşlar.
İkon gördüm. İkon. İkon, ikon, ikon.
Oo ha. Yine aynısı.
Ferdi Kadıoğlu ve Samuel Eto'o. Evet arkadaşlar bu kadardı.
Samuel Eto'o.
Şimdi kartlarımızı göstermeye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ilk Yusuf gösteriyor. Göstersen.
Şimdi arkadaşlar yanlış. Dur bir dakika. Heh. Şimdi birinci olarak Virgil van Dijk. Böyle.
Uzun sürmez.
İkinci olarak Ersin Destanoğlu. Üçüncü olarak Erling Haaland. Dördüncü olarak Yann Sommer. Beşinci olarak Harry Kane. Ve son olarak da ha, son olarak değil. Theo Hernandez.
Son olarak şimdi. Ya.
Hayır. Marc Bartra Trabzonspor'dan ve Galatasaray Nef Stadyumu.
<laughs> Onu ben ver.
Şöyle göstereyim. Böyle.
Evet arkadaşlar ben de ikonları yan yana dizdim. Öbürküleri yani başkaları sonra buraya dizdim. Evet arkadaşlar başlıyoruz. İlk Paolo Maldini. İkincisi Ronaldinho. Üçüncüsü Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o.
Ronaldinho, Maldini, Eto'o, Maradona. Ay buraya koydum. Ma Maldini, Ronaldinho ve Eto'o. Bitti arkadaşlar. Şimdi çok var ya, bunları göstermesem. Neyse. Muleka, Aşraf Hakimi, Serdar Aziz, Kylian Mbappe. Güzel olanları yakından göstereceğim. Muleka, Aşraf Hakimi. Sonra bu ne?
Bilin.
Bellingham, Emre Mor, Muhammed Umut Bozok,
Muhammed bu.
Edin Visca, Van Dijk,
Bende de var ondan. Gösterdim.
Ersin,
Bende de var.
Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. Nkunku.
Lan gösterdim bunları.
Ha niye tersten gösteriyorsun?
Şu Enkudu, Ferdi Kadıoğlu, heh, Vardy, Batshuayi, Delali, Salah, Haaland, Willian Arao, Depay, Gnabry, Pellegrini, Hakimi, Muleka.
Tamam da gösterdim. Ha bu da bunu da gösterdim.
Bitti mi? Bitmedi. Altay Bayındır, Neymar, Neymar Junior, Enkudu, Abdülkerim Bardakçı, Vardy, sonra Edin Visca bir daha, e, Umut Bozok bir daha, Ferdi Kadıoğlu bir daha, Muleka ve bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, Yusuf Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ve sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.